Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi Ege'nin bir tane oyuncak kutusu var. Bunun içinde arabalar var. Arabalara bakacağız tek tek. Neler çıkacak içinden ben de çok merak ediyorum. Bakalım. Hangisine baksak önce? Evet. Bir tane jandarma çıktı. Çok güzel. Bunun ışıkları da yanıyordu ama bozuldu galiba. Bunu buraya koyalım. Sırayla, tamam mı? Hepsi.
Ama bu misi de o.
Evet. Bunları sırayla alıp koyalım, tamam mı? Baktıklarımızı, incelediklerimizi buraya koyalım. Bunu inceledik.
Mimi, mimisi de mimisi.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu da polis arabamız. Bunun da sesi var. Ege aç bakalım.
Yes.
Tamam, aç hadi bakalım. Göster şimdi.
Aş bilmiyor, aş.
Evet, pili, pili bittiği için biraz az çıkıyor. Pili azalmış çünkü. Onu da onun yanına koy. Bütün arabalarımıza bakacağız şimdi. Evet, bu da ambulans. Ambulans arabamız.
I mean, what
Evet, burada da kocaman bir tane ambulans var. Böyle. Bunu da sıraya koy Ege. Hepsine bakacağız şimdi. Eve, aa, kapısı da açılıyor arkadaşlar. Onu da oraya koyalım. Başka böyle bir minibüsümüz var. Yeşil bir minibüs. Böyle güzel. Bunu da koyalım buraya. Başka. Bakın, beton mikseri. Bu da çok güzel bir araba. Evet. Şimdi bakalım buradan hangisini alsak. Bakın, bu da Hot Wheels'ın taşıyıcı arabası. Buraya araba koyup taşıyabiliyorsun değil mi Ege? Onu yeni aldık biz arkadaşlar. O çok güzel. Hepsini diziyoruz. Şimdi bakalım ne varmış burada. Onun gibi bir tane daha var. Bakın. Bu da böyle bir şey. Onu da yanına koy. Hepsini diziyoruz şimdi. Bakalım. Evet, burada çok güzel bir araba. Bakın. Jeep gibi bir şey bu. Değil mi Ege?
Bunu verdim.
Onu da ön sıraya koy. İki sıra yapacağız mecbur. Arabaların bir sürü var. Sığmıyor. Bakalım burada başka ne varmış? Bir tane daha polis arabası. Bunu da polis arabalarının yanına koy. Ne oldu? Düştü mü? Tamam. Buraya alalım. Onu da polis arabalarının yanına koy Ege.
Hmm.
Bunu.
Hmm.
Ondan sonra bakın burada da bir tane Hot Wheels taşıyıcı var. Bak bunların hepsini yan yana koyabiliriz. Bunu da böyle. Bunu da böyle. Üç tane bunlar çünkü. Ha, oraya mı koyacaksın? Tamam.
Ege başka bir kanala geçti arkadaşlar. <laughs> Burada da bir tane safari aracı var. Çok güzel. Bunu da koyalım.
Bunu mi bu?
Sonra
Bunu mi bu? Onu oldu.
evet. Bakın arkadaşlar. Yerleri süpürme aracı, temizlik aracı.
Anne oradan ne kadar?
Evet, bazen bizim buradan geçiyor arkadaşlar. Ege de onu izliyor. Çok seviyor onu izlemeyi. Bakalım. Aa, traktör. Çok güzel.
Ama ama
Traktörümüzü de buraya koyuyoruz.
ama kutuyu gidiyorum ama kutuyu.
Evet, traktörümüzü de koyduk. Şimdi bakalım burada ne varmış. Bakın böyle de bir kamyon var. Kamyonumuzu da oraya koyalım. Şimdi sırada mavi bir araba. Bakalım başka neler varmış ya. Burada da siyah çok güzel bir araba var. Onu da diz Ege. Burada da kırmızı bir yarış arabası. Muhteşem. Onu da koyduk oraya. Evet, şimdi buradan da şunu alalım. Bakın bu da böyle bir araba. Mavi. Çok güzel. Al bakalım Ege bunu. Bunu da sıraya koy. Hangisini nereye koyacaksın? Hadi bakalım. Evet, burada da bir tane kepçe. Ama değişik. Bunu da böyle koyalım. Evet, burada bakalım başka neler var ya. Burada da mor bir tane araba var. Bunu da koy. Evet, hepsini sıraya dizdi Ege. Burada da siyah bir araba. Onu da koy. Ama o küçükleri öne koy. Oradan gözükmüyor onlar Ege.
Ne?
Onlar oradan gözükmüyor.
Hoşça.
Bakın burada da ne var? Fırlatma aracı.
Hadi.
Araçları fırlatıyor. Dur bunu da buraya koyalım.
Hadi Matias.
Şimdi arabayı buraya... Allah. <laughs> Oo, bir daha yap Ege. Koy bunu. Evet, araba nasıl uçacak izliyoruz. Hoppa, gitti. <laughs> Evet arkadaşlar, biz bütün arabalarımızın yani bir kısmını buraya dizdik. Şimdi kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.